Batı Karadeniz'de Ünye, e, Akçay'ın öbür tarafına doğru e, Çarşamba Ovası, Bafra Ovası e, fındığa boğuldu. Oralar fındığa boğulunca biz işte bugün domatesi elli liralara, liralara varan rakamlar konuşulmaya başlandı. İşte bütün bunların altında e, devlet politikasının e, tarıma bakışı yatıyor. E, devlet diyorum, e, şunda, şunun için altını çizerek söylüyorum. Öncekiler de böyle bakıyorlardı. E, fındık alanları büyürken e, siyaseten, siyasi partiler, iktidar edenler, e, hükümet edenler ya da muhalefettekiler bile hiç ses çıkarmadılar. E, kaçak, köçek, hep fındık alanları büyüdü. Büyümesi kötü bir şey değil aslında. Ben bir ürünün çok olmasından hiçbir zaman e, yakınmadım. E, fındıklar rekolte fazla olduğu zaman e, işte ağlamaya başlıyoruz. E, bilmem ya fındık rekoltesi ya da tarım ürünü fazla olur da insan üzülür mü? Ambarın ne kadar dolu olursa o kadar geleceğin garanti altında olur. Yani gıdanı o kadar fazla alırsın. Ama ucuz satarsın ama pahalı satarsın. Ürün fazla oldu diye ağlayan ülke ben sadece Türkiye'yi biliyorum, görüyorum. Yani başka bir ülkede bizim fındığımız çok denetimsiz büyüdüğü için işte bazı sıkıntılarla karşı karşıya geliyoruz. Çok vurgulayacağım bunu. Ben e, tarımın bir siyasi partinin programında, hükümet programlarında olmasından yana değilim. Devlet e, politikası, devlet programı olması lazım. Tarım alanına fındık olur, elma olur, patlıcan ne olursa olsun. Kimse el dahi uzatamaması lazım. Gıda güvenliği nasıl biz elde edeceğiz? Yani gıdayla alakalı geleceğimizi nasıl temin edeceğiz?
Ahmet, ne ısrar ediyorsun be?
Ukrayna ile Rusya savaş ediyor. Biz Ukrayna'nın gemilerini bizim bu tarafa doğru getirdiğimiz zaman başarılı olduğumuzu düşünebiliyoruz. Ne kadar enteresan. Sanki savaşı biz başka bir ülkeyle yapıyoruz. İşte oradan Ukrayna'dan buğday gemileri bu tarafa doğru gelince başardık diyoruz. Kendi kendimizi alkışlıyoruz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız.